Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber toy bilmem ne diye bir oyuna girdim. Bakalım nasıl bir oyunmuş merak ettim. Ve ona girdim. Hı. Bakalım. Böyle bir küçük kızım ben. Hı, bu ne? Çok değişik bir canavar. Buraya oturmak istiyorum. Otur. Heh, buraya basarak oturuyoruz arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Çok güzel bir elbisem var. Bayıldım. Şuraya oturacağım. Merhaba, ne haber? <laughs> İnsanın da Türk mü acaba bu? Oyunun kurucusu gibi bir şey. Şimdi olamaz. Açacağım, dolapları karıştıracağım arkadaşlar. Bakalım neler varmış. Hop. Bir şey yok. Neden bir şey yok? Aa, hiçbir şey yok. Aç aç aç. Hiçbir şey yok.
Bu yakışıyor aslında.
Ne?
Bak. Asmetik Roblox Outfit Ideal.
Ha.
Roblox Outfit Ideal.
Burada bir şey var mı?
Ideal.
Ay, köpek bu. Ay, kedimiz burada. Şey, çok değişik bir oyun.
Aa, fare var.
Kaç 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 kaç.
Ay çok güzel. Ay bunu çok sevdim.
Evet, güzelmiş, ben de sevdim. Asnetik, asnetik karakterlere bakıyor kardeşim de arkadaşlar.
Bak çok güzel.
Evden kaçmayı düşünüyorum. Çok
Vay.
güzel, bak çok güzel.
Aynen.
Arkadaşlar bu evden kaçmayı düşünüyorum çünkü olaylar olaylar e, çok değişik olaylar var.
Y- yüzü nedense çok sevdim.
O yüzden ben evden kaçıyorum. Hadi bay bay. Hoşça kalın. Kaç kaç kaç. <laughs> Annem beni bulmuş. Ve bu evi bir daha getirmişsin.
Ay çok güzel. Çok şirin.
Ben küçük bir bebeğim. Ay çocuğum. Arkadaşlar. Ben evde hizmetçi yaptılar küçük yaşımda ya. Bakayım sana. Ha, hizmetçi yaptılar küçük yaşımda beni. Ben kaçmaktan mutluluk duydum arkadaşlar.
Başka bir şey göstermem.
iki yüz on dört Robux mu bu?
Oha, ne kadar ucuz. Ha, çok ucuz.
Aa, arkadaşlar.
Adamlar sekiz yüz Robux alıyorlar.
İşte bu arkadaşlar benim temizlik eşyam.
iki yüz on dört Robux ya.
<laughs> Temizlik eşyamı cebime koyarım.
iki yüz elli Robux harcamışım.
Kaçamıyorum ki evden. Akşam akşam kaçamam ya.
Ucuz. iki yüz elli Robux. iki yüz elli Robux kaç lira biliyor musun?
<laughs>
on on beş T L.
Kardeşlerim şu an konuşuyor.
Ama bu bunlar da oha. Hayır, yüzde bayağı fazla diyor.
Evdeydim ve herkesten kaçmayı düşünüyordum.
iki yüz elli Robux bu.
Çünkü demek her şeyi...
Ya hani bir tane yüz vardı ya, o kaç Robux?
Ama bu gerçek hayatta yoktu.
Bir tane çok
Bayağı fazla Robux.
Gerçek hayatta değil.
çok Robux vardı. Bir tane hmm, ne kadar Robux. C E O'nun ha?
Ay bir M falandı. Bir M falandı.
bir milyon. C E O'nun Robux'u bile yetmez ya.
Yetiyor yedi yüz, onun yedi yedi yüz mil, ay yedi yüz K, a, şey o yedi yüz elli.
Ben bu nasıl evim? Tüküreyim size.
Sadece beş yüz Robux istiyor.
Ha ha ay.
Ay bu çok güzel. Saç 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 da güzelmiş. Saç da güzelmiş.
Lan perdeleri.
Bütün Robux'unu onu harcayamaz ama değil mi?
Çekilişe harcadı hepsi. Neredeyse hepsini.
Ha, reset çekmek zorundayım.
Yok.
Bir tane bana çıkmadı ya.
Çekilişte ne yapıyor biliyor musun? Çekilişte altı bin beş yüz T L harcadı. Yani toplam on beş bin Robux mu ne?
Like pink.
beş bin
Ne şeyde ne var biliyor musun kemide? Şu yüz var. Dur. Bak şu yüz var kemide ve bu ayak da var.
ne bileyim Sinem bir şey yapsın.
Kubada.
beş beş bin, bin T L kaç Robux?
Lan bismillahirrahmanirrahim.
Bir on bin Robux falan.
bin T L on bin Robux. O zaman
sekiz yüz de olabilir.
sekiz yüz bin.
Vay.
sekiz yüz Robux. sekiz yüz bin Robux. bin T L'ye.
Hı hı.
Evet, temizlik eşyamı alayım.
C E O'nun kaç T L yatırıyor Sinem?
Şaka şaka arkadaşlar, bu benim şekerim.
on bin, on milyon. on, on, e, yüz, bin, iki bin, beş bin falan.
Onun grupta ka onun grupta kaç T L'lik Robux var?
bir milyon. altı yedi milyon. Ay siyah oyun açıkladı kaç milyon biliyor musun? yedi buçuk milyon T L'lik Robux almış.
Telefon. Alo. Alo. Bizi kurtarın buradan. Hanımefendi bizi kurtarın buradan diyor.
Her ay kaç? Her ay Sinem. Deli otuşunu niye yapıyorsun?
Deli ot. Neyse.
Sinem sesler düzgün olsun.
Evet arkadaşlar, çok ses geliyor. Video bu kadar saçma bir video oldu. Zaten <laughs> video da değil, saçma bir şey oldu. Evet, sizler e, bu kızın adına, bu minnoş adına bir
Sinem. Ben sana izletmedim be.
like atar mısınız?
Unuttum.
Ve ben P U B G'ye geçiyorum. P U B G'de de video çekeceğim. O yüzden bye.